Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni video ile daha sizlerleyim. İlk 10 saniyedeki aydınlatma ve çekince metinlerini ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma ve çekince metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Eğer okuyup kabul etmeyen arkadaşlarımız varsa videomuzu hemen şimdiden durdurabilir. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni atarak videolarımızın devamını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şişe, Arçelik ve Petkim'le videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şişe bugün beklediğimiz seviyelerin altında bir kapanış mı yaptı? Açıkçası hayır, altında bir kapanış yapmadı. 7 lira 44 kuruştan bir, hayır bir saniye düzeltiyorum. 7.38'den bir tepki hareketi gördük açıkçası bugün şişe camda. Beklediğimiz şuradaki bandımıza bakalım, 7.47. Aslında buranın 7.45 üzeri bir kapanış yapsaydı açıkçası daha güzel olurdu. Daha böyle şey olurdu. Gördüğünüz gibi direncimizden bir kıramayıp geri dönüş aldık. Satış yedi direncimizden. Onun dışında eksi kapattı %0.80. Aslında bir tepki hareketi aldıydı. 7.41'in altında kapanmadığı için 7.17'lerin yolu açılmadı bize. Ancak hani 7.41 aslında 7.45 üzeri kapanış olsaydı daha güzel olurdu. Hani hala bir 7.60 sinyali alırdık burada. Ancak hani hala olumsuz bir durum yok. 7.60 üzeri kapanışları bekleyeceğiz özellikle burada ki 7.89, 7.8 lira 10 kuruş hedeflerimizin gelmesi için. Beni takip eden arkadaşlar bilir, yaklaşık bir 2 aydır 8,5 liralık bir hedef koyuyorduk. İlk başta gördüğünüz gibi şu hedefimiz vardı. Bu geldikten sonrasında artık bir şöyle baktığımızda genel bağlamda şöyle bakalım, ortalama 8.40 gibi, 8.45 gibi bir hedefimiz var. Yani 1 lira kazançlı bir hedefe noktası görüyoruz biz. Buralara doğru alışlar satışların gelmesi muhtemel ihtimaller arasında. Buralara kadar alışlarla beraber kendimizi buralarda görebiliriz açıkçası. Aşağı yönlü ataklarda 7.41, 7.17, 6.96 gibi 3 tane desteğimiz var. Bu desteklere uğrar mı açıkçası tartışılır ama buralara da uğraması hani muhtemel ihtimaller arasında buralara da uğrarsa şaşırmamak lazım açıkçası. Diğer senedimiz Arçelik'le devam edelim. Şişe Arçelik Petkim videosu yapıyoruz biliyorsunuz ki. Günlük Arçelik hedeflerimize baktığımızda gördüğünüz gibi 50 günlük 20 günlük hareketli ortalamasının altında bir kapanış. Ama şöyle baktığımızda 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kapanışlarımız var. Ancak hani 50 günlük hareketli ortalamamız 32.58'den geçiyor. 34.09'dan da 20 günlük hareketli ortalamamız geçiyor. Gördüğünüz gibi hala desteğimiz çalışıyor. Genel bağlamda baktığımızda bu bant aralığında kaldığı sürece yukarıları da aşağıları da test etmesi muhtemel dedik.
Buranın altı kapanışlarda korkmak açıkçası bence doğru olmaz. Buranın altında 3 kapanış yapması lazım ki korktuğumuzun bir sebebi olsun. Ama buranın altında kapanış yapmadığı sürece yönümüz hala olumlu. Bu bandımızda yarın ortalama neresi olacak? 32.78'lerin altında bir kapanış yapmadığımız sürece yön yukarı olacak gibi görünüyor. Ancak hani buralardan bir destek hareketi, bir tepki hareketi görebiliriz. 34.58'de güzel bir direnç oluyor bize açıkçası Arçelik'te. 34.58 kapanışlar bize 36'lara, 36.40'lara doğru götürmesini de bekliyorum. Hacim olarak da bugün beklediğimiz kadar yüksek bir hacim yapılmadı Arçelik'te. Hani şuralarda görmüş olduğunuz hacimler gibi hacimler gelmedi. Ancak hani gene de şöyle genel bazda baktığımızda hacimde bir yükseliş görüyoruz. Hacimdeki yükseliş olumlu mu? Bu aslında olumlu, alıcılı bir yükseliş görüyoruz açıkçası. O yüzden buralarda artık hani korkunun yerine birazcık daha olumlu bakmak daha doğru olacak Arçelik için diye düşünüyorum. Petkim'e bakalım. Evet arkadaşlar, Petkim <laughs> yani çok değişik hareketler yapıyor. Gördüğünüz gibi burada geçen 5.05'ten bir nereden geçen 50 günlük hareketli ortalamasından geçen 5.05'ten bir tepki almış. Yukarı yönlü ataklarda 5.15 direncimiz var. 5.15 direncimizin kırılmasıyla 5.38'lere tekrardan kafa atmayı planlıyoruz. Ancak hani 5.11'ler, 5.15'in altındaki kapanışlar 5 liralara doğru bir satışların gelmesinin sinyali oluyor açıkçası. Ama şöyle baktığımızda buradaki açığa satışların yavaştan toparlanması lazım. En çok açığa satış yapılan senetlerden bir tanesi Petkim. Hatta ilk sırada Petkim olması lazım. Şu iki gün yapılan 16 ve 17 Şubat'taki yapılan açığa satışların bugün ve yarın toplanması lazım olduğu için ben bu senedin yarın da yeşil kapatacağını düşünüyorum kendimce arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir kusurumuz olduysa, sürçülisan ettiysek affola. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni atmayı unutmayınız. İlk 10 saniyedeki aydınlatma ve çekince metinlerini ve son kısımda görmüş olduğunuz aydınlatma ve çekince metinlerini okuyup kabul ettiğinizi varsayarak videomuzu anlattım. İzleyen arkadaşlar kanala abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizlere destek olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.